Ölüm, tüm fiziksel fonksiyonların sonu ve dünya üzerinden yok oluştur. Kimilerine göre insanlar uykudadır ve öldüklerinde uyanırlar. Bir de ölüm, ölüm dediğin... Yok, şimdilik bu konuya girmeyelim. Son dönemlerde yapılan bir araştırma, öldükten sonra bazı genlerin aktif hale geldiğini, hatta bazı beyin hücrelerinin büyüme oranlarının arttığını gösterdi. Yüksek ihtimalle gelecekte, yani torunlarımızın zamanında birçok hastalığın yok olacağı gibi bazı nörolojik hastalıklar da son bulacak. Amerika'daki Illinois Üniversitesi araştırmacıları epilepsi hastalarının beyin dokularından testler gerçekleştirdi. Ve baktılar ki semptomlar bilinen ölüm sonrası gerçekleşmiş örneklerle eşleşmiyor. Bu heyecanla akıllarına ilk gelen şeyi yapmışlar. Sahte ölüm deneyi. Örnek dokular oda sıcaklığında 24 saat bekletildi. 24 saat geçtikten sonra genlerin bir kısmı aktif hale geldi. Tam bu sırada Zack Snyder'in özüne dönüp de çektiği zombi filmi Ölüler Ordusu'nu izlemenizi tavsiye ederiz. Aktif hale gelen dokulardaki hücreler saatler boyunca büyümesini sürdürdü. Araştırmanın püf noktası ise şu. Felç, nöbet gibi yaşarken hasar almış beyinlerde bu etkileşimler görülürken normal beyinlerde sonuç ne olacak? Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.